Evet, Fenerbahçe için Antalyaspor maçını da konuşalım. Bireysel performansları da tabii ki konuşacağız, değerlendireceğiz. Siz de son sayfa etiketine yazın yorumlarınızı, sorularınızı, görüşlerinizi. Ben Yusuf Kenan Çalık'la bir başlayayım. Nasıl buldun Fenerbahçe'yi bu hafta?
Oyun olarak iyi bulmadım, onu söyleyeyim öncelikle. Seri güzel.
Epey bir zorlandılar Antalyaspor karşısında.
Ankaragücü maçının bir benzeriydi. Ankaragücü maçının ilk 45 dakikası da böyle geçti ve yani geçtiğimiz günlerde anlatmaya çalışmıştım. Belirgin bir oyun sıkıntısı var Fenerbahçe'nin. Ve bu oyun sıkıntısı üzerine de rakiplerinin gitmesi çok doğal. Yani Antalyaspor iyi çalışmış. Fenerbahçe'nin özellikle ilk devrede çok fazla sağlıklı bir şekilde rakipleri sahaya geçmesine izin vermedi. Yani bu baskı, top kayıpları, üst üste Antalyaspor atakları daha farklı bir skor da getirebilirdi. O biraz hem beceriksizlik hem son tercihlerdeki hatalar nedeniyle olmadı. Ama sonrasında ikinci devrede biraz daha özellikle Dzeko'nun da daha fazla orta sahaya gelmesiyle Fenerbahçe bir tık daha nefes almayı başardı ama ciddi sorun var. Yani ikinci bölge yerleşiminde sorun var. Takımın boyuyla ilgili sıkıntı söz konusu ki bunu stat'tan izleyenler daha net söylüyorlar. Televizyon başında bazen göremiyoruz net bir şekilde ama stat'tan izleyenler daha fazla söyleyebiliyorlar.
Evet.
Stoper ikilisi şimdi evet yabancı kaleci oynatmanın avantajı da var, dezavantajı da var. Böylece yerli oynatmak zorunda da kalıyorsun. Serdar'ı oynatacağım diye ki Serdar sol stoperde performansı çok düşüyor. Becao'yu sol stopere çekiyorsun. Oysa ki Becao sağ stoper ve onun da performansı solda biraz daha düşündürücü.
Böylelikle dağılıyor aslında tandem.
Evet, Serdar'ı beğenenler gördüm. Olabilir. Bu hani herkesin kendine has kriterleri vardır. Ama bence yenilen Buksa'nın orta sahadan gelip 3 kişinin arasından geçtiği pozisyonda net faul yapabilirdi. Dokunmamayı tercih etti. Bence net faul yapabilirdi orada. Hadi diyelim ki direkt hata olmasa da çizgiden kendisinin çıkarttığı topta çizgiye doğru koşmasa aslında vuran oyuncu yine Buksa galiba offside'da. Yani bu bir stoper için ciddi bir hata. Benim açımdan başkası farklı değerlendirebilir. Ben çok beğenmedim Serdar'ı. Ferdi'yi kendi standardının altında buldum. Fred'i kendi standardının altında buldum. Maçın adamları Dzeko ve İrfan Can Kahveci'ydi.
Evet.
Diğer tarafta da Şariç'le Buksa'ydı. Çok iyi oynadılar gerçekten ikisi de. Özellikle Şariç orta sahada istediği gibi hareket etti. İstediği her şeyi yapabildi. Fenerbahçe'nin orta saha kurgusuyla ilgili, daha doğrusu takımı oynatma şekliyle ilgili benim ufak tefek sorguladığım şeyler var. Şimdi bu oyuncu grubuyla geçen sezonun futbolunu oynamak mümkün değil. Yani gerçekçi olmaz. Çünkü fiziksel olarak buna katlanma ihtimalleri hiç yok. Yani Dzeko'nun da Tadic'in de verimi ki Tadic'in hani böyle oynata oynata veriminin düşeceğini tahmin ediyorum. Verimleri düşer. Orta sahada Yerleşim ve paylaşım hataları vardı. Yani Fred kendi standardının çok altında bir oyun sergiledi bu mücadelede. Ama o kadar farklı noktalarda hatalar var ki Fenerbahçe savunmasında, hücum savunma geçişlerinde. Fred'in de çok yapabileceği pek bir şey yok. Öncelikle İsmail Hoca'nın bence nacizane önerim biraz daha takım boyuyla ilgili bir şeyleri düzeltmesi gerekiyor. Orta saha içerisinde o kadar alan kalıyor ki, ya Fenerbahçe şöyle bir örnek vereyim. Rakip yarı sahada taç atışın esnasında ki duran top, ya o yüzden saha içi yerleşimi daha kolay olan bir pozisyon olduğu için bu örneği veriyorum. Taç atışında iki topta kendi kalesinde gol pozisyonu verdi. Bu anormal bir savunma şekli. Yani normal bir savunma şekli değil. Şimdi her seferinde söylediğim gibi galibiyet elde edilen haftalarda, gecelerde yorumları, bu tür yorumları yapmayı tercih ederim. Çünkü bunlar uzun vadede yaşanacak şeyler. Zayt 6 numara değil, olmayacak. Bunu herhalde hepimiz gördük. İsmail Hoca da görmüştür. Bu tür 6 numara denemelerinin de çok tutma ihtimali yok Fenerbahçe'de. Çünkü Fenerbahçe 6 numara ararken de işte Jorginho ismi geçti ya da benzer Andre Gomes tarzında bir oyuncu geçti. Evet, belki topu çıkartma meselesinde Thiago gibi yine aynı şekilde topu çıkartma meselesinde çok kaliteli isimler olsalar da savunma meselesinde ciddi zaaflar söz konusu oluyor. Fenerbahçe 4-2-3-1 ya da işte 4-3-3 gibi görünen ama fiilen 4-4-2 oynayan bir takım. Szymański çok sık Dzeko'nun yanında ikinci forvet olarak görüyoruz. Orta sahaya bağlantı yapmaya gelmeyince ne Szymański ne de Dzeko, Fenerbahçe o zaman topu rakip yarı sahaya yerleştiremiyor. Şimdi İsmail Hoca'nın temel tercihi rakip yarı sahaya yerleşmek. O da biliyor ki bu oyuncu grubuyla sürekli geçişleri yapmak çok mümkün olmayacak. Nitekim Ankaragücü maçı da, bu maçta Samsunspor maçının belirli bir bölümü de bunu net bir şekilde gösterdi. Ancak oraya yerleşmek için de bir çözüm üretmesi gerekiyor. Ya uzun oynayacak, ikinci düşen topları toplayacak. Bunu da yapmak mümkün değil. Savunma çok geride. Savunma çok geride olduğu için orta alandaki oyuncuların öne doğru gitmelerine imkan kalmıyor. Giderlerse o perde açılınca savunma birebir kalıyor. Ben Fenerbahçe'nin takım savunmasıyla ilgili ciddi ciddi tekrar tekrar farklı noktalara gidilmesi, tekrar tekrar farklı noktaların denenmesi taraftarıyım.
Ama burada
Bu oyuncu bazlı bir sorun değil maalesef.
evet, yani transfer bazlı söylemiyorsun bunu, oyun tarzı olarak söylüyorsun aslında ama ne olursa olsun kadroda birazcık etkiliyor.
Kadro biraz etkiliyor evet ama şimdi
Yabancı oyuncu, 6 numara vesaire, bunların hepsinin etkisi var.
evet ama temelde senin 6 numara diye oynattığın oyuncu İsmail Yüksek. İsmail Yüksek geçen hafta Ankaragücü maçında kırmızı kart gördü bir pozisyonda. Ne yaptı?
Evet.
Mert Hakan geriye doğru oynadı. İsmail Yüksek basit oynayacağı yere oynamadı.
Topu çekti. Biraz daha komplike bir iş denedi. Kaybetti, düştü, eliyle dokundu. İkinci sarıdan kırmızı kart gördü. Bu maçta Mia Zayt aynı şekilde neredeyse aynı noktada gitti. Faul var yok tartışması var. Bu sezon söyledim, hiçbir şekilde hakemle ilgili hiçbir şey söylemeyeceğim herhangi bir karşılaşmada. Ancak aynı noktada top kaybı yaşadım ve bu Fenerbahçe bunu maalesef sık sık yaşayacak. Yani daha güçlü rakiplere karşı da yaşayacak. Hücum anlamında ne kadar etkileyici işler yapılıyorsa Fenerbahçe'de, takım savunması anlamında da o kadar endişe verici notlar var. Evet. Fenerbahçe'nin bu konuda ciddi bir düzenlemeye ihtiyacı var. Hoca muhtemelen görüyordur. Ama hani Becao ile Dzeko arasında 70 metre olan bir takım halinde oynarsa, oynamaya devam ederse Fenerbahçe bir, elindeki en büyük koz olan Tadic'ten neredeyse hiç verim alamaz. Çünkü Tadic'i sürekli orta sahaya, orta çizgiye, hatta kendi yarı sahasına getirip top almaya zorluyorsunuz. Yine ona rağmen iyi işler yapıyor. Bak ona rağmen 3. bölgede topla buluşturman gereken oyuncuyu sen ikinci bölge, hatta kendi yarı sahanın ilk metrelerinde topla buluşturur. Ona rağmen iyi iş yapıyor. Fenerbahçe'nin oynama şekliyle ilgili, oyun tercihleriyle ilgili bazı şeylerin düzelmesi lazım. Uyarı, Ankaragücü maçı uyarıydı. Bu maç da uyarı.
Biraz çanlar çalıyor diyorsun. Peki.
Yani 10'da 10, evet belki çok kızacak <laughs> Fenerbahçe taraftarı şöyle konuştuğum ama 10'da 10'a rağmen abi 10'da 10'a rağmen bunları yapmazsa Fenerbahçe sezonu hayal kırıklığıyla bitirir.
Ama kazanıldıktan sonra bunları söylemen yapıcı kesinlikle. Ben de öyle düşünüyorum. Bir de hataya yer yok mottosuyla aslında Fenerbahçe her sezonu açıyor ve bu sezon en fazla buna yaklaştı, hazırlığı yaptı sezon için.
Hayır.
O açıdan önemli. O gün sen ne söyleyeceksin?
Bir de şöyle bir şey var. Bunu bugün konuşmamız daha kıymetli. Çünkü yarın öbür gün konuştuğumuzda biz de tepki alabiliriz. Neden? Şöyle geliyorlar bu kez.
O gün övüyordunuz.
Uçuyordu, kaçıyordu, övüyordunuz. Yenilince mi bunlar ortaya çıktı? Şimdi bunu kazanırken söyleyelim de not düşülsün en azından.
Evet.
İrfan Can Kahveci maç boyunca 15 ikili mücadeleye girdi. 10'unu kazandı. Orta sahada geriye kalan dörtlüde Szymański, Tadic, Fred, Mia Zayt 23 ikili mücadeleye girdi. 8'ini kazandı. Takım savunmasından bahsettik az
Yani ciddi.
Evet.
önce. Oradaki zafiyetten. 5 orta sahanın ki biri aslında yedek kulübesiyle başlıyor. Cengiz'in sakatlığıyla öne giriyor. 15 ikili mücadeleye giriyor İrfan Can.
En iyisi de oydu.
10'unu kazanıyor.
En iyisi.
5'te 5 hava topu başarısı. Geriye kalan 4 orta saha oyuncusunun toplamı 23 ve 8'ini kazanabiliyorlar. Dolayısıyla bu maçta hani zaaf görünen nokta başlangıçta hücumdan başlayan takım savunması zafiyetiydi. Fenerbahçe savunmada çok sıkıntı çeker bu şekilde. Yumuşak karnı zaten biraz orası gibi duruyor. Yani merkezi gibi duruyor. Çünkü Tadic zaten kanattan yeteri destek almanız o kadar, yani zaman zaman yapabilir ama sürekli bunu yapacak bir oyuncu değil. Szymański orada daha naif kalıyor geriye yardımda. Mia Zayt, Fred ikilisi asla ve asla olmaz. Mia Zayt benim gözümde her zaman söylüyorum bunu. Çok kaliteli bir oyuncu olduğuna inanıyorum.
Ona verilen değerden bence daha da kaliteli bir oyuncu. Geçtiğimiz sezonki değer özelinde söyleyeyim bunu en azından. Bu sezon henüz yeni başladı. Ama Fred Miazas ikilisiyle ve Szymański önlerinde bu üçlü, bir tarafta da Tadic, diğer tarafta Cengiz başladı. Bu beşliyle takım savunması yapmanız mümkün değil. Sürekli olarak arkadaki dörtlüye gebe kalırsınız çünkü. Fenerbahçe'de hep 6 numara konuşurken şunu söylemiştim. Pasla çıkabilen bir 6 numaraya ihtiyacı var Fenerbahçe'nin ama bu ofansif olmamalı. Yani bütün ayağı iyi olan, pas yapabilen, topu pasla çıkarabilen 6 numaralar ofansif oyuncular değil. Bunların arasında çok iyi baskı oyuncuları var.
Evet.
Çok iyi pres oyuncuları var. Direkt böyle ayağı iyi oyuncu dediğiniz zaman hep hücum oyuncusu, ofansif oyuncu olarak algılanıyor. Hayır, tam aksine çok iyi savunma oyuncuları da var böyle. Yani Fenerbahçe'nin orada ben bir ihtiyacı vardı. Bu kadroyla da bu arada Ocak ayını çok rahat da görürsünüz zaten. Hem ligde hem Avrupa'da. Ama o Fred'in yanındaki oyuncuyu bulmak önemli. En azından arka dörtlüyü de rahatlatabilmek adına ki mevcut kadro içerisinde en doğru profil açısından İsmail Yüksek duruyor eldeki kadroda.
Şimdi
Ama İsmail'in performansı çok dalgalı, tatmin etmedi. Bir diğeri Crespo. Yani orada yapılması gereken hamle Crespo'yu bu işin içerisine katmak gibi duruyor.
Bir ek yapabilir miyim Fred'in yanına oyuncu meselesine?
tabii ki.
Katılıyorum sana. Lakin Fenerbahçe şöyle oynuyor. Şimdi Cengiz oynayacaktı. Cengiz'le Güray arasındaki o eşleşmeyi kullanmak istedi hoca. Bunu çok iyi anlayabiliyorum. Çünkü Güray da aslen bir bek değil. Cengiz'in hızını orada belki kullanabilir. Güray'ın çıkmasını da engellemeyi düşünebilirdi. Bu güzel bir tercihti ama 3. dakikada sakatlanınca başka bir oyuncu profili girdi. Her neyse çizgiye basan iki oyuncuyla oynuyor. Yani İrfan Can da çizgiye mümkün olduğu kadar basıyor. Tadic de çizgiye basıyor. Doğal olarak orta sahaya eklemlenme gibi bir durum söz konusu değil bu oyuncularda. Burada kimden beklersiniz bunu? Szymański'den beklersiniz. Ama Szymański de bir ikinci forvet gibi oynuyor. O zaman hangi oyuncuyu koyarsan koy, bu N'Golo Kante'nin en iyi dönemi olsa bile Fred'in yanında o alanı savunmak biraz zor olur. Ben geçen sezonda söyledim, bu sezonda ısrar ediyorum. Orta sahayı mümkün olduğu kadar kalabalık ve mümkün olduğu kadar kaliteli oyunculardan kurması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Yani şimdi kaliteli oyuncu meselesini çözdü gibi ama kalabalıklaşma meselesinde iyi başlamışken, yani diziliş konusunu çok böyle dert etmiyorum ama karşılama meselesi ve hücumdaki yerleşme meselesine biraz kafa yormaya çalışıyorum. Evet. Karşılarken niye 4-4-2 karşılıyor hala çözebilmiş değilim. Halen Szymański'nin doğru rolde oynatıldığı kanısında değilim. Skor anlamında ekstra katkı veriyor. Çok iyi katkı veriyor hatta. Bunları doğru rolde oynatırsa da verebilir Szymański.
Zajc meselesine gelecek olursak da Zajc orada oynamaz artık, hani hoca bir deneme yaptı, olmadı. Olabilir. Bu tür denemeler yapılıyor. Lakin Zajc'ın asıl değerli olduğu nokta, asıl değerli Süper Lig'de özellikle değerli olduğu nokta ceza sahasına yaptığı koşular. Zajc'ı mümkün olduğu kadar rakip kaleye yakın oynatmanız gerekiyor. Bu 8 numarada değil. Yani Miha Zajc, Fred, işte Fred 6 numara oynar. Şimdi özellikle Twitter'da şöyle bir şey var. Fred var, 6 numara oynar. Bunu hoca da söyledi bu arada. Şaşırdım.
Evet ama
Fred 6 numara oynar, yani oynayabilir. Ferdi Kadıoğlu da oynayabilir 6 numara. Yani İrfan Can Kahveci de oynayabilir.
daha verimli kullanılabilir bir oyuncu Fred diye düşünüyorsun yanılmıyorsam.
Yani temelinde çok iyi olduğu bir rolden alıp daha az olduğu bir role koyup onun yerine onun kadar iyi olmayacak birini monte etmenin de bir manası yok yani.
Ve Fred gibi bir oyuncu.
Varsa bir 8 numaran Fred gibi 8 numarada kullan doğru düzgün. Niye 6 numaraya çekiyorsun? 6 numara oynatmak istemiyor da olabilirsin. Bu bir tercih meselesidir. O zaman çıkışlarını, yani savunmadan çıkışlarını başka türlü planla. Fenerbahçe'nin çok ciddi saha içi yerleşimiyle ilgili hem takım boyu hem de orta sahada ikinci bölgedeki yerleşimiyle ilgili hoca tekrar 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 oyunculara anlatacaktır herhalde.
Şimdi soru değil de yorum okuyacağım iki tane. Sonra kısa bir araya gideceğiz çünkü. Berke Uçar yazmış. Fenerbahçe oyunla değil bireysel performansla kazanıyor. Çünkü oynarken de kazanmalı ama 4 haftadır kötü oynuyoruz bence demiş. Başka bir izleyicimiz, ismi yok ama o da beğenmemiş Antalya maçındaki Fenerbahçe'yi, alarm veriyor demiş. Problem orta sahanın fizik gücünün zayıflığıydı demiş. Ya buradaki üçlünün fizik gücü artacak ya da pasör takımın topu güvenli bölgelerde tutmasını sağlayacak ve tekniği yüksek biri 6 numara olmalı demiş.
Orta üçlünün fizik gücü mü?
Evet, bundan bahsetmiş.
Ben bunun fizik gücüyle alakalı olduğunu düşünmüyorum. Bir kez daha söylüyorum.
Ya da tercihlerle alakalı olduğunu düşünüyorsun sen.
Bak, yorumu bir kez daha yapıyorum. Saha çok büyük. Bilmiyorum kaç kişi daha önce normal bir futbol sahasında futbol oynadı. Saha çok büyük. Bu kadar yüksek derecede alan bırakırsan orta sahada, istersen N'Golo Kante, Patrick Vieira ikilisi olsun fiziksel olarak, o alanı kapatamazlar. Burada Fenerbahçe'nin takım savunmasıyla ilgili problem var. Oyuncu bazlı değil. Oyuncu bazlı problemleri ayrıyeten konuşuruz ama burada takım bazlı bir problem, takım savunmasıyla ilgili problem var.